Seni anlatacağız. Mutlaka heval, mutlaka. Seninle bir gün biz de bu zefiri karanlıktan, korkunç çıldırası yalnızlıktan gözyaşlarımızı silip de kurtulacağız. Kurtulacağız heval bu zindanlardan. Ve hep beraber kalkıp Hevsel bahçelerine, kiraz tarlalarına yürüyeceğiz. Barikatları aşıp yüzümüzdeki sevginin ve güzelliklerin, umudun ışıltısını yeniden yansıtacağız resimlerimize. Ve biz daha çok seveceğiz heval. Seni çok çok seveceğiz. Bu dünyayı da senin güzel düşüncelerinle, güzelliğinle atomuna kadar aydınlatacağız. Seni alıp biz Kürdistan dağlarına, dağların doruklarına yazacağız. Büyük sevdalara, kutsal kitaplara, İncil'e, Tevratlara seni yazacağız heval. Tevratlara seni yazacağız. Sonra oturup yanı başında, konferans salonlarında, hınca hınç dolu yurtsever halk meydanlarında seni anlatacağız heval. Seni yazacağız, seni konuşacağız. Seni yazacağız, seni konuşacağız yeni kuşaklara, çağdaş insanlara, yarınlara, diğer halklara sana saygı duyacağız, sana inanacağız heval, sana inanacağız.